Rüyada darlık görmek, ruhun bedene sığmadığı o boğucu anı yaşamakla eşdeğerdir. Ve bu vizyon sadece psikolojik bir bunalımın yansıması değil, kaderinizin sizi dar bir geçitten geçireceğinin, sabrınızı ve dayanıklılığınızı en uç noktada test edeceğinin en net habercisidir. Rüyada hissedilen o darlık, nefes alamama veya sıkışma hissi, uyanık hayatta sizi bekleyen üç büyük tehlikenin, sinsi bir hastalığın, arkanızdan kuyu kazan yeni bir düşmanın veya çok sevdiğiniz dost meclislerinden kopuşun ayak sesleridir. Bu rüya, biraz sıkılacaksın deyip geçiştirilebilecek basit bir uyarı değildir. Aksine, hayatınızdaki konfor alanının daralacağını, hareket alanınızın kısıtlanacağını ve sosyal çevrenizde yaprak dökümünün başlayacağını haykıran kırmızı bir alarmdır. Sıkışmışlık hissi, rüya sahibinin çaresizliğinin ve çıkış yolu arayışının bilinçaltındaki çığlığıdır. Rüyanın en somut ve bedensel uyarısı, hastalığa düşmek ihtimalidir. Rüyada göğsünde, evinde veya bulunduğu mekanda bir darlık hisseden kişi, aslında vücudunun verdiği imdat sinyalini almaktadır. Bu darlık, fiziksel bir rahatsızlığın, belki de uzun süredir ihmal edilen bir sağlık sorununun gün yüzüne çıkacağına işaret eder. Rüya sahibi bu süreçte yatağa düşebilir, enerjisini kaybedebilir ve daha önce rahatça yaptığı işleri yaparken zorlanabilir. Bu, bedenin dur ve kendine bak deme şeklidir. Ancak dikkat edin, eğer bu darlık hissi rüyanızda size bir başkası tarafından veriliyorsa, yani biri sizi sıkıştırıyorsa, tabir düşman kazanmak yönüne kayar. Bu senaryo, hayatınıza yeni giren veya var olan birinin size karşı cephe alacağını, sizi köşeye sıkıştırmak için fırsat kolladığını ve ticari ya da sosyal alanda önünüzü keseceğini gösterir. Düşman sizi o darlığın içine hapsederek pes etmenizi bekleyen kişidir. Rüyanın en duygusal ve sosyal yıkım içeren boyutuysa, konuşmakta olduğu arkadaşlarından ayrılacağına işaret etmesidir. Darlık, iletişimin kopmasıdır. Bu rüya, rüya sahibinin çok sevdiği, her gün konuştuğu, dertleştiği o samimi dostlarıyla arasının açılacağına, yanlış anlaşılmaların veya girilecek farklı yolların bu dostlukları bitirme noktasına getireceğine delalet eder. O ferah ve neşeli sohbet meclisleri yerini sessizliğe ve yalnızlığa bırakacaktır. Rüya sahibi kendini kalabalıklar içinde yalnız ve daralmış hissedecektir. Bu ayrılık bazen bir kavgayla değil, hayat şartlarının getirdiği zorunlu bir uzaklaşmayla da gerçekleşebilir. Ancak sonuç kalpte hissedilen o derin boşluk ve darlıktır. Eğer rüyanızda kendinizi dar bir odada veya dar bir sokakta görüyorsanız, bu durum dünyevi imkanlarınızın kısıtlanacağı anlamına gelir. Dar mekan geçim sıkıntısıdır. Rüya sahibinin maddi gelirinin azalacağına, borçların artmasıyla hareket alanının daralacağına ve elindeki imkanların yetersiz kalmasıyla bunalacağına işaret eder.
Ancak burada çok ince bir detay vardır. Eğer o dar sokaktan veya odadan çıkmayı başarırsanız, yani rüyanın sonunda bir ferahlığa, geniş bir meydana veya aydınlığa ulaşırsanız, tüm bu sıkıntıların geçici bir imtihan olduğunu, sabrederseniz sonunda selamet ve genişliğin sizi beklediğini müjdeleyen bir zafer rüyasına dönüşür. Çıkış yoksa, darlık devam ediyorsa süreç uzayacak demektir. Rüyanın manevi boyutuysa kabir sıkması veya vicdan azabıyla ilişkilendirilir. Rüyada sebepsiz yere darlık hissetmek, rüya sahibinin işlediği bir günahtan veya yaptığı bir haksızlıktan dolayı vicdanen rahatsız olduğuna, ruhunun huzur bulamadığına delalet eder. Bu darlık, ruhun arınma isteğidir. Özetle, rüyada darlık görmek bir kuşatmadır. Hastalık bedeninizi, düşman işinizi, ayrılıksa kalbinizi kuşatır. Bu rüya size hazırlıklı ol, pencereleri aç ve nefes alacak yeni alanlar yarat der. Darlığı aşmanın yolu sabırla o dar geçitten geçmeyi göze almaktır. Çünkü her darlığın sonunda mutlak bir ferahlık, her yokuşun sonunda bir iniş vardır.